Merhabalar arkadaşlar, Starbucks uygulaması bedava kahve nasıl alınır onu anlatacağım. Öncelikle Starbucks uygulamamıza giriş yaptık. İlk para yükleme işlemine 15 yıldız veriyor. Yani bir küçük kahve hediyesi oluyor. 15 yıldızlı bol kahve alabiliyoruz. Şimdi öncelikle kart bilgilerimizi giriyoruz. MasterPass kart bilgilerimizi girdik. Kaydettik kartımızı. Ödeme işleminizi cüzdan, Turkcell faturanızı ve İstanbul kartınızda da yapabilirsiniz. Para yükle yazan yere 75 TL yükleme işlemi yapacağız. Kartımızı kaydetmiştik. Yükle yazan yere ödememiz alınıyor. Yükleme işlemimiz başarılı oldu. Şimdi alışverişimizi yapacağız. Sayfayı yeniliyoruz. 2 yıldızımız 17 yıldız oldu. Mağazalar yazan yerde şu anki konumumuza bakıyoruz. Parkora AVM Starbucks şubesi saat 7 ile gece 12 saatler arasında açık. Burada online sipariş, uygulamada sipariş işlemi gerçekleşmiyor. QR okutarak siparişlerimizi vereceğiz. Öncelikle ürünümüzü seçtik. Kasaya geldik. Starbucks siparişimizi vereceğiz. Kolay gelsin. Uygulamadan alacağız. Bir tane hediyesi var. Önce QR okutayım.
Dinliyorum.
Karamel macchiato olacak. Kol olacak.
Bu yıldızlar mı?
Küçük boy. Biri yıldızdan, biri de diğerinden aynen. Bak.
Tamam. Başka?
Sen ne istiyorsun? Sen de mi aynısını istiyorsun?
Ben karamel macchiato istiyorum.
Tamam, bir tane daha karamel macchiato. Sıcak olacak zaten.
Sıcak.
İkisi de sıcak.
Ekran ışığınız. Tamam.
Sağ olun. Bakayım.
Evet.
Aynen.
Zaten yıldızdan, diğeri bakiyeden.
Tamam.
Yok, hayır. Şöyle size vereyim. Buradan alabilirim. Merhaba. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Starbucks siparişimizi verdik. Şimdi ikram kahvemizi de almıştık. 3 yıldızımız oluştu. Geçmiş yazan yere geliyoruz. Burada kazanılan yıldızları gösteriyor. 1 yıldız. Harcanan yıldız 15 yıldız. Ödememiz 76 TL kahve aldık. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Espresso.